Mavi Jeton ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Dying Light oyununda bulunan bir açık ile sahip olduğumuz silahları çoğaltabiliyor ve çoğalttığımız bu silahları daha sonra satarak oldukça fazla paralar kazanabiliyorduk. Ancak oyuna sonradan getirilen bir yama ile bu açık kapatılmış ve bu yöntem işe yaramaz bir hale gelmişti. Şimdi anlatacağım yöntem ile yine silahlarımızı çoğaltabileceğiz ve bu silahları satarak yüksek miktarda paralar kazanabileceğiz arkadaşlar. Anlatacağım açık oldukça basit. Öncelikle DualShock'umuzda touchpad'e basarak inventory bölümüne gidiyoruz ve herhangi bir crafting parçasının üzerine geliyoruz arkadaşlar. Bu parçayı drop yapabileceğimiz R üç tuşu ile bu menüden çıkış yapmak için kullandığımız yuvarlak tuşunu aynı anda basıyoruz. Ve videoda gördüğünüz gibi sadece drop menüsü birkaç saniyede olsa görünür olarak kalıyor ve sonradan kayboluyor. Eğer videoda olduğu gibi inventory menüsü olmadan drop menüsünü görebildiyseniz yapacağımız açığın en zor kısmını geçtik demektir. Bunları yaptıktan sonra elimizdeki silahı yere atabilmek için iki kere R üç tuşuna basıp ardından R iki tuşuna basıyoruz ve silah yere düşmeden tekrar touchpad'e basarak inventory bölümüne giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ve sağ üst köşede bulunan Equipped bölümüne geliyor, X tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane bulunan silahımızdan bir tane daha sahip olmuş olduk. Bu yöntemi istediğiniz kadar yapabilir ve yöntem ile sahip olduğunuz silahları daha sonra satarak oldukça yüksek paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Unutmadan şunu da belirteyim. Mavi Jeton ekibi olarak PlayStation dört platformunda bir ilki gerçekleştirerek Türkçe desteği olmayan bir oyun olan Dying Light oyununu Türkçe altyazı olarak senaryosunu co-op oynadığımız oyun serisini izlemek isterseniz şu anda sağ alt köşede bulunan linke tıklamanız yeterli olacaktır. Bu kısa açıklamanın ardından videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.